ABD DIŞİŞLERİ BAKANI John Kerry çeşitli temaslarda bulunmak için İstanbul'a geldi. Uçağındaki arıza nedeniyle gecikmeli olarak Atatürk Havalimanı'na gelen Kerry için yoğun güvenlik önlemleri alındı. Başbakan Erdoğan'la görüşecek olan Kerry, Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'yla ortak basın toplantısı düzenleyecek. Şike davasının en önemli sanığı Olgun Peker'i silahla yaraladığı öne sürülen Onur Özbizerdik yakalandı. Kocaeli'nde gözaltına alınan zanlı İstanbul'a getirildi. Daha önce de silahlı yaralama olaylarına karışan Özbizerdik sorguya alındı. Spor Toto Süper Lig'in 28. haftasında Galatasaray, Mersin İdman Yurdu ile oynadığı mücadelenin ilk yarısını 1-0 geride kapattı ve teknik ekibinin tribüne yollandığı maçı 3-1 kazandı. Maçın ardından açıklama yapan teknik adam Fatih Terim, bazı oyunların oynandığını iddia ederek tribüne yollanmalarına tepki gösterdi. Rıdvan Dilmen'in yorumlarına ilişkinde konuşan Terim, "Bana neyin yakışıp neyin yakışmadığını ben bilirim. Ben de kendisine bu yaklaşımını yakıştırmadım. Onun için dikkatli konuşsun" dedi.
Ben hiçbir hakem bize konuşmadım şimdiye kadar. Bundan sonra devamlı olarak her maçtan sonra konuşacağım.
Başbakan Erdoğan, Tüm Sanayici ve İş Adamları Derneği Genel Kurulu'nda önemli açıklamalarda bulundu. Başkanlık sistemine ilişkin konuşan Erdoğan, bütün meselenin milleti kucaklamak olduğunu belirterek, ama bunlar milleti kucaklamasını bilmiyor.
İleri noktalara
Oligarşinin belini daha kolay kırar başkanlık sistemi.
zaman
Karar almak daha kolay olur dedi.
peki başkanlık sistemine karşısınız. Hadi gelin o zaman partili başkanlık sistemi yapalım dedik. Yani Cumhurbaşkanı partili olsun. Niye? Çünkü Cumhurbaşkanlarının zayıf olması da doğru değil. Eğer partisi arkasında durur, onu güçlü kılarsa onun da karar alma noktasındaki gücü çok daha farklı olacak.
Çözüm sürecine ilişkin de konuşan Erdoğan, çözüm sürecini başlattık. Hedefimiz ve gayemiz çok net. Kan ve gözyaşı dursun, huzursuzluk bitsin. Terör meselesini çözmek ve Türkiye'nin ayağındaki o ağır prangayı söküp atmak istiyoruz ifadelerini kullandı. Erdoğan, Kılıçdaroğlu ve Bahçeli'yi de sert bir dille eleştirdi.
Bahçeli ve onun muavini Kılıçdaroğlu sıcak koltuklarında oturmaya devam edecek diye biz kana da, gözyaşına da, acıya da tahammül edecek değiliz.
Halep kentinin Eşrefiye bölgesi Esad yanlısı Hava Kuvvetleri tarafından bombalandı. Olayda çoğu çocuk 14 kişi hayatını kaybederken 23 kişi ise yaralandı. Yaralılar çevrede bulunan hastanelere kaldırıldı.
Yalova'da bir sanayi sitesindeki marangozlar bölümünde çıkan yangında 14 dükkan kül oldu. Yangını duyarak olay yerine gelen iş yeri sahipleri ise gözyaşlarına boğuldu. Alevler itfaiye ekiplerinin 3 saat süren çalışmalarının ardından söndürüldü. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı Dilovası'nda 2012 yılında 59 ayrı sanayi kuruluşuna yaklaşık 1,4 milyon lira para cezası kesti. Bakanlık kanser vakalarının arttığı iddialarıyla gündeme gelen ilçedeki 5 sanayi tesisi içinde faaliyeti durdurma kararı verdi. Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, ABD Dışişleri Bakanı John Kerry'yi kabul etti. Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gerçekleştirilen görüşmede gündemdeki konuların ele alındığı öğrenildi. Yaklaşık 1,5 saat süren görüşmenin ardından Kerry, ofisten ayrılarak Atatürk Havalimanı'na hareket etti. ABD Dışişleri Bakanı John Kerry ile görüşmesinin ardından açıklama yapan Davutoğlu, ikili görüşmelerinde Orta Doğu barış sürecini iki devletli çözüm bağlamında atılacak adımlar noktasında ele aldıklarını söyledi.
Türkiye ilkeli bir politika takip etmiştir. Bundan sonra da o ilkeli politikasını sürdürecektir.
Davutoğlu toplantıda görüşülen diğer konulardan birinin de Irak olduğunu belirterek Türkiye için İran toprak bütünlüğünün önemli olduğunu ve Irak hükümetinin bütün kesimleri kapsayacak şekilde yapılandırılması gerektiğini kaydetti. Başbakanlık ofisi önünde Erdoğan-Kerry görüşmesi sırasında pankart açarak protesto gösterisi yapmak isteyen gruba polis müdahale etti. Gözaltına alınan eylemciler polis otobüsüne bindirilerek emniyete götürüldü. Kırıkkale'de çıkan silahlı kavgada biri ağır iki kişi yaralandı. Yere yatırdıkları iki kişinin üzerine çıkan saldırganlar bir yandan silahla ateş etti, diğer yandan bıçağı kurbanlarına defalarca sapladı. Saldırganlardan biri yakalanırken diğeri ise olay yerinden kaçarak uzaklaştı. Kanlar içinde kalan yaralı ise hastaneye kaldırıldı.